Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yan hesabımdayım. 3 tane okçu kulemin 3'ünde yükseltmesi bitmiş. Zaten en son bölümde hatırlarsınız bayağı bir okçu kulesi yükseltmiştik. Bir tanesi 13. seviye, iki tanesi de 12. seviye olmuş. Bir de etkinlikler var. Aslında bugün etkinlikleri de yapabiliriz. Aa şey geldi. Hep bina hep bina, sıkıldım artık. <laughs> Dün de aynısını demiş zaten bize. Biraz da birlik üretsem nasıl olur? En son yaptığım şey ekşi iksir kazanı. Bu kazanı güzel bir yerle yerleştirelim diyor. Şöyle şuraya yerleştirelim ekşi iksir kazanımızı. Şöyle şuraya yerleştirdim. Şimdi de işte başlıyor. Hangi depomuzu yapalım? Şunu yapalım. Allah, istediğim yapamadım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından da Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Yerlerini değiştirelim. Tamam, biliyoruz zaten. Dün bunları hep şey yaptık. Bugün de zaten bu videodan önce canlı yayın olacak. Bilginiz olsun. Şu an videoyu çekiyorum. Videoyu çektikten sonra 18.00'a bırakacağım. Ondan sonra canlı yayın için gideceğim. Şuradan ekşi iksir kazanı. Güzel. Okçu var. Hemen alalım. Şuradan al diyoruz. Gayet güzel bir şekilde tamamdır. Şimdi 3 tane işçimiz boşta. Laboratuvarımız doluymuş. Güzel. Her zamanki gibi kara iksir kasacağız zaten bu hesabımızda. Şuradan istek de istedim. Klandaki arkadaşların atması için. Şu etkinlikleri yapabiliriz. 15 gün 22 saati var. Klan başkenti mücadelesi var. Şunları bir yapalım ya. Şuradan şöyle zaten şunu atıyoruz. Bütün değerler hızlanıyor. Şuradan bir tane barbar yolladım. Kolaydı zaten bu etkinlik, her türlü yaparız diye düşünüyorum. Şimdi buradan Kıvılcım artı ne yapıyorduk ya? İki tane büyücü mü yolluyorduk? Şu dondurmayı atabilir miyim düzgün? Yok, belediye binası niye etkileyemedim? Allah beni ne yapmasın. Bunu şuraya atıyorduk. Şuraya madencileri atalım. Ondan sonra şuraya büyücü atalım. Şuraya iyileştirme büyüsü atıyorduk. Buraya Pekka atalım. Okey şu an ya. Alırız bence burayı bir şekilde diye umut ediyorum ben. Düşünüyorum. Şuraya bir tane yıldırım atalım. Uf, o şeyin arkasındakiler ne öyle ya. Yalnız şunu donduramadık ya, o biraz bize sıkıntı çıkartabilir. Ama yine bir türlü alırız onu ya bir şekilde. Bence. Ne diyorsunuz? Biraz sıkıntı çıkartacak şu başkent binası bize ama bakalım. Çünkü normalde burayı dondurmuş olmam gerekiyordu.
Burada biraz bunun ismi ne ya? Kıvılcım'a benziyor Clash Royale'deki ama ismini de bilmiyorum yeni gelen birliklerden. Güzel. Aldık bu arada ya. Madenciler değişiyor çünkü. Süper madenciler de yeni geldi bu arada. Buraya bildiğiniz üzere Goblin Madenleri isminde bir yer geldi. Onunla beraber geldiler. Güzel bir şekilde almayı başardık bu arada. <clears throat> Daha birliklerimiz duruyor. Bir tane şu kaldı sadece. Pekka ne yapıyorsun 2 saattir la dolanıyor orada. Güzel. Bu etkinliği de aradan çıkarmış olduk. Ya madencimizle beraber temiz. Eve dön diyelim. Bize ne verdi bu arada bu etkinlik? İnşaat iksiri vermiş. Güzel. Carbarius'a bu arada teşekkür ediyoruz. Bu arada gelmek isterseniz çok güzel bir kanalımız var. Korkusuz Oyuncu adında etiketi bu şekilde gelmek isteyen arkadaşlarımız belediye binası 12 ve üstü ise gelebilirler. Bilgileri olsun. Yanlış yere tıklıyorum. Alışkanlık olmuş. Bir de Kraliyet Hortlakları etkinliği var. Oo, bu etkinlik yeni gelmiş. Tamam, bunun bütün tuzakları nerede falan filan kontrol edip saldırmak lazım. Bunu sonra yaparım. Ne kadar süresi var bakayım. Daha yeni gelmiş. 15 gün 22 saat. 2 saat önce falan gelmiş bu arada, büyük ihtimal dün yoktu. Bu etkinliği de yapacağız zaten. Kara iksir kasarken bir yandan. Şöyle şunları topla. Artık arkadaşlar bebek ejderha değil. Bu arada okçu barbar kullanacağız. O konuda da bilginiz olsun. Şunları toplayalım. Yükseltme olarak en pahalı okçu kulesidir. 13. seviye. Güzel. Bir tane daha okçu kulesi. 13. seviyeye. Tamam, bir tane işçimizi zaten her zaman boş bırakıyoruz. Genelde bu hesapta yine boşta kalsın. Şu ağacı kıracağım. Ya şu ne ya? Ekrana gelip duruyor, bir git. Şu ağacı da çıkartalım. Ondan sonra ilk saldırı için hemen köyü bulup geleyim ben. <clears throat> Sesim gitti ya. Şunu da al. İnşaatçı üstünde ne alemdeyiz? Saat kulesi. Allah yanlış. Şuna tıkla. Bir tane boşta şeyimiz var. Burada ganimet kasamıyorum ya. <clears throat> Oynayamadığımız için, yıldız bonusunu alamadığımız için. Hemen köy bulup geliyorum saldırı için. Hem şu ekşi iksirden kasalım, benim deyimimle yeşil iksirden. Hem de kara iksir kasalım. İlk saldırı için güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle güzel bir köy buldum. Arkadaşımızın köyüne saldıracağım. Şuradan şöyle tomruk atarımı bırakıyorum. Şuradan şöyle bebek ejderhamı atacağım. Gayet güzel bir şekilde. 3 seviye tomruk atar da bu arada gerçekten güçlü ya.
Güzel. Şurayı yıldırımlarla bayağı bir temizledim. Kara iksiri önemli benim için en çok burada. Sinsi Goblin çıktı içinden. Bir de şu ortadaki iksiri almam gerekiyor. <clears throat> Şu iksirine doğru gidebilir misin rica etsem? Çok güzel olur benim için. Buna da 4 yıldırım gerekiyor. Maşallah var. <clears throat> Şuradan şöyle bebek ejderhalarımı bırakıyorum. Şuradan şöyle bebek ejderhamı bırakıyorum. Merkeze kraliçeyi sokacağım ama halen bekletiyorum. Şöyle attım. Çok da merkeze gitti sayılmaz ama inşallah oradan merkeze de uğrar kendileri. Daha süremiz var. Bebek ejderhamız da var. O yüzden çok bir sıkıntımız yok. Güzel güzel. Orada o ikisinin düşmesi benim için bayağı bir önemli. Ki düşmeyi başardı. Düşürmeyi başardık. İkisini de alacağız. Çok güzel. Belediye binasını bile indireceğiz. Köyü üçlermişiz bu arada. Üçleyelim mi köyü, ne diyorsunuz? Şöyle bir tane yıldırım atalım. Kraliçenin özelliğini şurada kullanacağım tam olarak. Şöyle şuraya bir yıldırım. Köyü güzel bir şekilde üçlemeyi başardık. Aslında amacım üçlemek değildi ama <laughs> üçlesek de olur yani, sorun değil o kadar. Ve güzel bir şekilde köyümüzü üçledik. Şuraya da bir tane son bebek ejderham kalmıştı, onu atıyorum. Gayet güzel bir 3 yıldız. Ama 3 yıldızdan ziyade kara iksir ve ekşi iksir bizim için önemliydi burada. Onların ikisini de zaten almayı güzel bir şekilde başardık. Şuraya geliyorum. Hemen buradan deney madalyaları, eğitim iksiri alıyorum. Gayet güzel. Ondan sonra şuradan artık okçu barbarlarımı basmaya başlıyorum. Kendileri zaten ganimet kasmak için ve etkinlikte madalya kasmak için, ekşi iksir kasmak için muazzam iyi birlikler. Hemen sonraki saldırıyla videoma devam ediyorum. Hadi bakalım. Evet, arkadaşımızın 6200 kare iksir ve 4600 de ekşi iksiri var. Bunların hepsini şimdi almaya çalışacağız. Onun dışında altının iksiri de gayet iyi. Şöyle hemencik bebek ejderhalarımı bırakıyorum. Pıt. Şuraya da şuraya da. Benim sesim gitti bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum ama daha bir de bugün canlı yayın açacağız. <clears throat> Düzelmiyor kendisi. Şöyle yıldırım atalım.
825 kara iksir. Kara iksirin neredeyse tamamını almışız. Şuradaki ekşi iksir lazım artık bana. Onu da alacağız zaten. %50 alırız zaten her türlü. O hiç dert değil. Şöyle bak, şuraya da kraliçemi atıyorum %50'ye yardımcı olsun diye. Çok güzel. Direkt saldırıyı sonlandıracağım burada. 4600 ekşi iksir, 5400 kara iksir, 800.000 800.000 de diğer ganimetlerden elde ettik. Şöyle tekrardan okçu barbarlarımı basmaya devam ediyorum. Ondan sonra yıldırımımı basmaya devam ediyorum. Ve sonraki saldırıyla hemencecik geliyorum. Hadi bakalım, let's go. Evet, araya bir tane basit başkan saldırısı sıkıştırayım dedim. Hazır şeyken, birliklerim basılıyorken. Şöyle minyonlarla şu süper dev garnizonlarını temizleyeceğim. Ondan sonra şöyle şöyle atalım şuralara. Barbarlarımızı güzel bir şekilde temizlesinler bizim için. Gayet güzel. Başka bir şey kaldı mı? İki tane barbarımı saklayayım ben yine. İyileştirme büyüsü de gayet güzel atılmış. Çok güzel, temiz bir saldırı oldu. Ama bir tane daha başkan saldırısı sıkıştırabiliriz bence araya. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. Arkadaşlarımızın eksik bıraktığı yerlere dalıyorum bu arada. Basit basit. Şöyle şuraya iki tane yıldırım attım. Şöyle yolladım. Ondan sonra şuraya şöyle güzelinden bir iyileştirme iksiri. Ve barbarlarımı yolladım. Şuraya yolladım. Şuraya yolladım. Gayet güzel. Ne olması gerektiği gibi basit bir şekilde köyümüzü aldık. Hemen bir tane daha belki sıkıştırırım. Geliyorum bakalım. Evet, bu sefer biraz daha sağlam kalmış bir köy. Öfke büyüsü. Şöyle barbarlarımı yollayacağım. Gerçi bunları da öfke büyüsü ne kadar mantıklı yollamak bilmiyorum ama zaten başlangıçta öfkeli oldukları için. Tekme atıyorsun sen ya Tesla ile beraber birleşince. Biraz farklı birlikte almak lazımmış gibi geldi buraya. Şöyle bir tane de barbarı şuraya atalım. Alabildiğimiz kadar alalım. Diğer saldırıda zaten buraya 3 deriz çok rahat bir şekilde bence. Şuraya iki tane okçu atsak geri kalanı golemle bile alırız. Güzel. Şu barbarlar şuraya da alsa çok güzel olacak ama bilmiyorum, geri dönerler mi sizce? Bence döner ya. Çok güzelsiniz. Adamsınız. Çok iyi. Oraya alın, ondan sonra direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Bir tane daha saldırı yapıp geleceğim hemen bu köye. Evet, bu sefer golemle beraber saldıracağım.
Evet. Orada okçularımız biraz tırt oldu ama hallettik gibi. Güzel. Golem zaten alt tarafı bence süpürür. Çok basit bir şekilde. Kendisi bayağı bir güçlü. Buna da buff geldi bu arada. Hareket hızı 0.2 arttı. Kendisi de zaten bayağı sevdiğim bir birlik. Buff gelmesi beni mutlu etti. Öfkeyle beraber görüyorsunuz bayağı ortalığın içinden geçiyor. Her zamanki golemimiz. Böyle yıldırımlarımı atayım. Kendisi bize herhalde 3 yıldız aldıracak yine. Duvar mı var dinlemiyor kendileri. Çok güzel. Bir tane okçu orada gidip dev topu aldı, gördünüz mü? Kahraman okçumuz şurada. Kendisi yürüyor. <laughs> Ve kahraman golemimiz, ikisi bir başına bütün köyü almayı başardılar. Buradan da güzel bir şekilde madalyalarımızı aldık. İki saldırı hakkımız daha kaldı. Şurada balonla gününe falan ben bir bakayım. Zaten bir şey kalmamış balonla gününde. Şöyle barbarlarımı atayım şuraya. Kendileri halletsinler. Maşallahımız var. Yam yam gibiyiz. Güzel. Son bir saldırım kaldı. Hadi şu başkan saldırılarını bu videoda bitirelim o zaman. Geliyorum. Bu sefer dondurma büyüsü tercih ettim bu arada. İlk kez dondurma büyüsü kullanacağım. Şuraya şöyle atıyorum. Siz yavaşlayın abi. Mümkün olduğunca sıkmayın bize. Teşekkür ederiz. Güzel. İyi iş yaptığını düşünüyorum bu arada ben bu büyünün. Dur bakalım. Güzel güzel. Fena iyi vuruyor barbarlar. Bayağı iyi ya gerçekten dondurma büyüsü bu arada. Bunu belirteyim. Güzel iş yaptırdılar bize. Şuraya iki tane yıldırım atacağım. Burada köye güzel saldırdık. Elimize kolumuza sağlık diyebiliriz bence. Orada bir de topu atsaydık onları daha doğru olacaktı ama. Vur lan, helalsin, vallahi helalsin. Hadi belediye binasını da düşürün ya. Yaparsınız çocuklar, alırsınız siz o topu. Çok iyisiniz. Orayı da temizleyecekler. Bence son saldırımızda gayet iyi bir saldırı oldu. Tek saldırıda köyü bayağı darmadağın ettik diyebiliriz. Zaten ilk saldırıda direkt fullenecektir kolay bir şekilde. Onu da aldıktan sonra saldırıyı direkt sonlandıracağım. Şöyle saldırıyı sonlandırıyorum. Toplam kaç madalya almışız bir ona bakalım hemen. Şu bilgilendirme kısmından yan hesabımıza 16.600 aldık. Ana hesabımda daha saldırmadım. Onun da saldırısını yapacağım. Neyi yükseltmek için kullanalım bu madalyalarımızı?
Atlama büyü fabrikası, iyileştirme büyü fabrikası. Ben iyileştirme büyü fabrikasını kullanmaya tercih edeceğim. Buradan 23.000 katkımı iyileştirme büyü fabrikasına yapmış bulundum. O zaman normal saldırımı yapalım. Bir tane normal saldırı yapalım süper okçuyla beraber. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Hadi bakalım diyorum. Hemen saldırı için geliyorum. Evet, ganimeti çok güzel bir köle karşınızdayım. Mümkün olduğunca yine ganimetini almaya çalışacağım bir arkadaş. Böyle ikişer ikişer tane bırakalım bu arada şunlardan. Şurada 4300 yeşil iksiri var. Onu da almaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla. Şöyle tekrar atayım. Gayet güzel. Şimdi şuraya 1, 2, 3. Tamam. Şuraya 1, 2, 3, 4. Güzel. Şuraya da 1, 2, 3 ve 4. Ondan sonra şöyle bırakalım. Şöyle bırakalım. Şurada iksir ve şeylerimiz var. Aslında şunu şuradan bıraksak alır o orayı. Geri kalanları biz buraları temizleriz. Kartal topu yanacak gerçi birazdan ama o da çok dert değil bizim için ya. Gerçekten kartal topunu da hallederiz bence. <coughs> Şuraya iki tane okçu yolladım. Güzel bir şekilde alsınlar orayı bizim için. Şuraya bir tane bebek ejderha, şuraya bir tane bebek ejderha. Şuraya iki tane okçumuzdan. Çok güzel bu arada. Gayet güzel temizledik diye düşünüyorum köyü. Şuraya iki, şuraya iki. Şuraya bir tane bebeto. Güzel. Bu arada bu canlı yayın işlerini beğenirseniz ve bayağı bir ilgi de görürse belki artık hafta sonları böyle canlı yayınlar açabilirim. Sürprizler yapabilirim YouTube'dan. Clash of Clans canlı yayınları, bilginiz olsun. Eğer ilginizi çekerse. Çok güzel, buraya da aldık. Direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Kraliçemi bile atmadım. Buradan 4300 ekşi iksir ve 6000 kara iksir, 900.000 de diğer ganimetlerden çok tatlı bir şekilde almış bulunuyoruz. İsteğimi isteyeyim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Biraz ekşi iksir kastık. Başkan saldırılarımızı yaptık. Her zamanki gibi biraz kara iksir kasmaya çalıştık. Şuradan yıldırımı da basayım. Okeydir. 36.000 kara iksir. Bir gün hatta bu hesapta canlı yayın yaparsak çok güzel olur. Çünkü gerçekten aktifliğe muhtaç bir hesap bu biraz. 7.4 milyon iksire de yükseltebileceğim altın var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.